Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, sayfamız üç yüz yirmi. üç yüz yirminci sayfayı okuyacağız inşallah. Şöyle birkaç saniye bekleyelim. Evet, başlayalım okumaya. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle kezâlike etetke âyâtunâ fenesîtehâ ve kezâlikel yevme tunsâ. Kâle kezâlike, peltek okuyoruz. Etetke âyâtunâ fenesîtehâ. İnce harfleri çok kalın okumuyoruz. Buna dikkat edin. Âyâtunâ fenesîtehâ. Ha, böyle okuyoruz. Ve kezâlikel yevme tunsâ. Burada ihfa yapıyoruz. Sakin nundan sonra sin harfi geldiği için ihfa harflerinden toplam on beş taneydi. Ve kezâlike neczî men esrafe ve lem yu'min bi âyâti rabbih. Ve kezâlike neczî derken galgale yapıyoruz. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Neczi diyoruz bakın. Nec, Ç harfi yok Arapçada. Neczi keskin olacak. Neczi men derken izhar yaptık. Sakinden sonra izhar harflerinden harekeli elifimiz hemze geldi. Men esrafe ve lem yu'min yazıyor bakın. Ve lem yu'min demiyoruz. Sakinden sonra B gelince iklab oluyordu. Nununu mime çeviriyoruz. Ve lem yu'min bi ayati rabbih. Rabbih. Böyle duruyoruz. Uzatmadan.
Ve le'azabul ahireti eşeddu ve ebqa. Burada da B harfi geldi. Burada cim, burada B. Toplam beş tane kalkale harfimiz var. Bir tanesi de B harfi. Ne dedik? Arapçada Ç yok, bir de P harfi yok. Dolayısıyla B cezimli gelince ne yapıyoruz? Kalkale yapıyoruz. Ve ebe, ve ebe. Böyle iki dudağımızı birbirine vurup çekiyoruz. Ve ebeka. Efelem yehdi lehum kem ehlekna qablehum minel kuruni yemşûne fî mesâkinihim. Şimdi inceleyelim. Bir daha okuyacağız. Şöyle ayarlayalım. Hatta az bir şey daha. Evet, böyle daha iyi. Efelem şu şekilde okuyoruz. Bakın. Efelem yehdi lehum kem ehlekna. Efelem yehdi lehum kem ehlekna kablehum. Kab yine galgale yapıyoruz. Kablehum mi. Burada idgam misleyin meal gunne yapıyoruz. Mim kendisinden sonra tekrar mim geldi. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Gunneli bir şekilde katıyoruz. Qablehum minel kuruni yemşûne fî mesâkinihim. Bir daha okuyalım burayı. Efelem yehdi lehum kem ehleknâ qablehum minel kuruni yemşûne fî mesâkinihim. İnne fî zâlike leâyâtin li'ulin nuhâ. Şimdi burayı inceleyelim. İnne fî zâlike leâyâtin demiyoruz. İdgam bila gunne yapıyoruz. İki esreden, tenvinden sonra lam harfi geldi. Bakın lam. Bu da elif. Lamı hemen üstünde bir şedde hayal ediyoruz. Le ayatilli, tilli u. Burada da kasır yazıyor bakın. Buradaki vav harf uzatma diyor bize. Biz de uzatmadan okuduk. Le ayatilli ulin nuha. Le ayatilli ulin nuha. Öyle duruyoruz. Evet.
Burada ihfa yapacağız. İki ötreden sonra sin harfi gelecek. Peşine söyleyelim. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَكَانَ لِزَامًا وَأَجَلٌ مُسَمًّى. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ. İhfa dedik. Sebekat mir rabbike. İdgam bila gunne. Tenvin veya sakin nundan sonra lam veya da ra harfinden birisi gelirse idgam bila gunne olur. Bunu katmak kolay. Hemen şuraya şedde. Mir rabbike lekâne lizâmev. Burada da idgam meal gunnemiz var. Lizâmev ve ecelun müsemmâ. Burada da idgam meal gunne var. Burada da var. Burada da. Ne var burada? İdgam meal gunne. Dört taneydi idgam meal gunne harflerimiz. Hangileriydi onlar? Y, mim, nun, vav harfi. Bakın vav, burada da mim gelmiş. Ve ecelüm, bir de tutuyoruz, gunneli okuyoruz. Lizâmev ve ecelüm müsemmâ. Burada nasıl durduk? Hem şedde var hem iki üstün. Müsemmâ. Böyle duruyoruz. Evet. Şimdi ra'yı ince okuyacağız. Niye ince okuyoruz? Çünkü ra'dan önceki harfin harekesi esre. Kalın bağlıyoruz. Sad harfi kalın harf. Fesbir böyle okuyoruz. Fesbir ala ma yekulune ve sebbih bihamdi rabbike kable dulu'iş şemsi ve kable gurubiha. Evet, bir daha okuyacağım. Evet. Burayı bir daha okuyalım. Fasbir ala ma yekulune ve sebbih ve sebbih bihamdi rabbike. Ve sebbih bihamdi rabbike kable. Burada yine galgale yaptık. Kable dulu'i şemsi ve kable gurubiha. Burada idgam şemsiye yaptık. Burada yine galgale. Sonunda da bu şekilde durduk. Bir daha okuyalım burayı son kez.
Fasbir ala ma yekulune ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'i'ş şemsi ve kable gurubiha. Ve min ânâ'il leyli fesebbih ve edrafen nehâri lealleke terḍâ. Ve min derken izhar yapıyoruz. Sakinden sonra izhar harflerinden geldi. Ve min ânâ derken meddi muttasıl yapıyoruz burada. Ânâ illeyli. Ve min ânâ illeyli fesebbih. Böyle okuyoruz. Fesebbih ve ed. Galgale yapıyoruz. Da harfi kalın bir harf. Nasıl okuyoruz? Şu şekilde. Mahreç yerine dilimizi vurup çekiyoruz. Üst ön dişlerimiz seniye dişlerinin iç kısmına vuruyoruz. Kalın bir harf. Ve edrafen tutuyoruz şeddeli nunda idgam şemsiye ve gunneli okuyoruz. Meal gunne. Ve edrafen nehari lealleke terza. Terza. Ra'yı kalın okuduk. Dad harfini de bir elif uzatarak duruyoruz. Lealleke terza. Böyle okuyoruz. Za demeyelim. Za değil. Neymiş? Terza. Za. Dilimizin yan tarafını üst azı dişimize temas ettiriyoruz. Evet. Vela buradan alıyoruz. Vela temuddenne. Temuddenne. Şedde iki tane peş peşe. Temuddenne ayneyke ila ma metta'na bihi. Burada meddi munfasıl var. Evet, şimdi bakın. Ve la temuddenne ayneyke ila ma metta'na bihi. Burada niye meddi munfasıl var? Burada gözükmeyen harfi met var. Bu zamiri çeken, uzattıran. Sonra da sebebi metten dik hemze meddi munfasıl.
İlâ mâ metta'nâ bihi ezvâcen minhum. Burada idgam me'al gunne var. İki üstünden sonra mim harfi geldiği için ezvâcen minhum İzhar yaptık. Zehratel hayatid dünya. <clears throat> Dünyadan, şu dünyanın okunuşundan bahsetmiştik. Burada idgam yapılmaz demiştik. Tekrar edelim. Bir kelimenin içinde olursa bu sakin nun, buradaki gibi bakın y'ye bağlanmış. Bu gibi yerlerde idgam olmuyor. Normal dünya diye okuyoruz. Zehratel hayatid dünya lineftinehum fih. Burada ne yapıyoruz? Meddi arız yapabiliyoruz. Yani bir eliften fazla uzatabiliyoruz. Çünkü sondan bir önceki harf harfi met oluyor ve sükûn arız geliyor. Dolayısıyla burada durunca fi bir eliften fazla uzatabiliriz demektir. Evet, şimdi bir daha okuyacağım bu ayet-i kerimeyi. Şuradan okuyalım. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ أَزْوَاجًا مِنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Böyle okuyoruz. Ve rizqu rabbike hayru ve idgam meal gunne yaptık. Hayru ve ebqa. Burada da galgale yapıyoruz. Evet. Ve mur ehleke bis salah. Durursak bis salati yazıyor. Salah diye durmamız gerekir. Bunu biliyoruz artık değil mi? Kapalı yuvarlak T'ler durulunca H'ye dönüşüyor. Her yerde aynıdır. Harekesi ne olduğu hiç önemli değil. Yani harekesi, harekesi iki üstünde olsa iki esrede, iki ötrede veya üstün esre ötre hiç fark etmez. Bu yuvarlak kapalı T'ler dur-, durunca H'ye dönüşüyor. Biz salah böyle duruluyor.
Okuyalım şimdi, bakın nasıl okuduk burayı. Ve mür, ra'yı da kalın okuyun. Ve mür ehleke bis salati vestabir aleyha. Vestabir, ra'yı ince okuduk. Aleyha. La nes'eluke rizqa. Nahnu nerzukuk. Vel akibetu littakva. Vel akibetu littakva. Bu da galgale harflerinden kaf harfi. Littakva. Böyle okuyoruz. Burada Rabbimiz buyuruyor ki bakın. Ve mur emret. Ehleke ehline emret. Neyi emret? Bis salah, namazı emret. Vestabir aleyha, sen de ona devam et diyor. Hem ehlimize, çoluk çocuğumuza, ailemize namazı emrediyoruz. Aynı zamanda da biz de ona ne yapıyoruz namaza? Devam ediyoruz. La nes'eluke rizqa. Senden rızık istemiyoruz. La nes'eluke, senden istemiyoruz demek. Ne istemiyoruz? Rizqa. Senden rızık istemiyoruz. Nahnu, biz, nerzukuk, seni biz rızıklandırıyoruz diyor. Ne güzel ayet. Vel akibetu littakva. Akibet, güzel sonuç muttakiler içindir. Muttakilere ait. Sonumuzun güzel olmasını istiyorsak takva ehli olmamız lazım. Takva muttaki kullar da ne yaparlar? Namazı kesinlikle terk etmezler ve ehline namazı emrederler. Rabbim namazlarımızı gereği üzere kılmaya hepimizi muvaffak eylesin. Amin diyelim. Şimdi buradan devam edelim. Hatta buraya kadar tekrar okuyalım bu ayet-i kerimeyi. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. فَقَالُوا لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّنْ رَبِّهِ وَقَالُوا لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّنْ رَبِّهِ. Biayetim, burada idgam meal gunne var. Biayetim mir rabbih. Burada da idgam bila gunne var. Burada ra geldi sakinden sonra. Burada mim geldi.
Evelem te'tihim Evelem te'tihim. Burada tutuyoruz. Niye tutuyoruz? Mimin üç hali vardı. Biri de neydi? Kendisinden sonra B harfi gelince dudak ihfası diyorduk. Hemen acele etmiyoruz bu gibi yerlerde. Tutuyoruz. Sonra bakın şöyle okuyoruz. Bir daha okuyalım. Evelem te'tihim beyyinetu mâ fi's-suhufil ûlâ. Evelem te'tihim beyyinetu mâ fi's-su. Fi's-su. Kalın bakın. Fi's-suhufil ûlâ. Met yazıyor. Bir de uzattık. Neyi uzatıyoruz? Burayı. Ma fi's-suhufil ûlâ. Evelem te'tihim beyyinetu ma fi's-suhufil ûlâ. وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ min. İhfa yapacağız burada. Burada aynı şekilde yukarıda olduğu gibi burada dudak ihfası var yine. Cezimli mimden sonra B harfi gelmiş. Dolayısıyla burada hüm bi'azabim min. Burada da idgam me'al gunne var. Burada ihfa yapacağız dedik. Çünkü sakin nundan sonra kaf harfi gelecek. Dolayısıyla ne yapacağız? Burada ihfa yapıyoruz. Bi'azabin min qablihi leqalu rabbena levla erselte ileyna. Rabbena levla meddi munfasıl var. Erselte, er, ra'yı kalın okuduk. Erselte ileyna rasulen, ihfa yapıyoruz. Burada olduğu gibi tenvinden sonra F harfi on beş harften birisidir. Rasulen fenettebi'a ayatike min qabli en nezille ve nahza. Bir daha okuyalım bu ayet-i kerimeyi. Mesela nereye kadar nefesimiz yeterse oraya kadar okuyacağız. Nerede durursak geri alma yerini bilmemiz lazım. Şimdi mesela nereden geri alabiliriz ona bakacağız. Durduğumuz yerde her yerden geri alınmaz. Şu şekilde okuyalım.
وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّنْ قَبْلِهِ لَقَالُوا. Mesela burada diyelim ki durdunuz. Şuradan buradan alabilirsiniz. Leqalu diye. Veya okuyorsunuz. Leqalu Rabbena levla erselte ileyna. Diyelim burada nefesiniz bitti. Buradan alabilirsiniz. Rabbena levla erselte ileyna. Biz de şuradan alalım. لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَذِلَّ وَنَخْزَى. لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ. Şeddelerde acele etmeyin. Fenettebi'a ayında boğazınızı mutlaka sıkın. Ayatike min, yine ihfa yaptık. Min kabli, galgale yaptık. Min kabli enne, İdgam misleyn, idgam misleyn me'al gunne de denebilir. Çünkü ne var burada idgam misleyn dediğimiz zaman ne anlıyoruz? İki tane aynı harfin böyle peş peşe gelmesi lazım. Burada olduğu gibi. İki tane aynı harf böyle peş peşe gelirse evvelki cezimli sonraki böyle harekeli olunca bunlar birbirine idgam edilir. Ve nun harfi olduğu için nun gunneli okunur. Dolayısıyla burada meal gunne diyoruz. Nasıl okuyoruz? Bakın. Enne, enne böyle okuyoruz. Zaten şeddenin açılımı da böyle. Bakın şu var ya şurası. Burada ne yazıyor? Enne yazıyor. Açılımı nasılmış? İlk harf cezimli, ikinci harf böyle harekeli. Bir tek burada harfi metten elif var. Ennezille, bu peltek. Ennezille ve nahze ve nah hırıltılı ve nahze diye okuyoruz. Şimdi şurada idgam meal gunnemiz var. Kul küllün demiyoruz. Küllüm mü? Burada idgam, burada ne var? İdgam meal gunne. Burada ihfa yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Kul küllüm müterabbisun feterabbesu. Kul küllüm müterabbisun. İhfa böyle yapıyoruz. İki ötrüden sonra F geldi. Feterabbesu. Böyle duruyoruz. Kul küllüm müterabbisun feterabbesu.
فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنِ اهْتَدَى. فَسَتَعْلَمُونَ فَسَتَع boğazınızı sıkın olduğu kadar. Boğazımız düşünün, şurası ortasından çıkıyor. Hep söylüyoruz. Ayın bir de bu H harfi. Bakın şu harf A, H boğazın ortasından çıkıyor. فَسَتَعْلَمُونَ men İzhar yaptık. Men ashabus sıradı seviyyi. Bunlar kalın harfler. Hangileri kalın? Bu. Bu. Kalın bu ikisi. Men as. Bakın böyle okuyoruz. Men ashabus sıradı seviyyi ve men ihteda. Son kez okuyalım. فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ أَصْحَابُ الصِّرَاطِ السَّوِيِّ وَمَنِ اهْتَدَى. Sadakallahul azim diyoruz ve bu sayfayı okumuş oluyoruz. Evet kardeşlerim, bu dersimizde böylelikle bitirmiş olduk. üç yüz yirminci sayfayı okuduk. Rabbimiz cümlemizi muvaffak eylesin. Razı olduğu yolda cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet içinde hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Mutlaka vermiş olduğu nimetleri yerli yerinde kullanmayı hepimize nasip eylesin. Sizin de ne hayırlı muratlarınız varsa ihsan eylesin. Gazze'deki kardeşlerimizi de mansur, muzaffer eylesin. Tez zamanda ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, güç, kuvvet nasip eylesin. Her türlü tefrikadan, ayrılıktan ümmeti Muhammed'i kurtarsın diyelim. Peki Allahu Teala'ya emanet olunuz inşallah. Bundan sonraki derste üç yüz kırkıncı sayfayı okuyacağız. Rabbimize emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.